Arkadaşlar Azra Kuş TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Azra'nın park macerasını beraber izleyeceğiz. Azra yanında kimi getirmiş? Parka kimle gelmiş? Birlikte görelim.
Kıyaya.
Clara bebeğiyle gelmiş. Azra'cığım, Clara bebeğinle oyun mu oynayacaksın? Evet, hadi bakalım birlikte görelim. Hadi ilerleyelim parka doğru. Azra'cığım, arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar,
<laughs> Azra'nın sesi şu an gelmiyor arkadaşlar. Bay bay Clara, bay bay Azra. Arkadaşlar şimdi Azra ve Clara kaydıraktan kayacak. Hadi birlikte görelim. Hadi bakalım Azra'cığım. Evet, oradan. Hadi bakalım. Azra. Azra kuş. Yardım etmemi ister misin Azra? Yok mu? Dur yardım edeyim ben. Hadi bakalım çık. Hadi bakalım. Al bakalım Clara'nı. Bekle şimdi beni, tamam mı? Dedin Azra. İlk önce Clara mı kaysın? Tamam, ben tutayım Clara'yı. Hadi kaydır bakalım. Oo. Çok güzeldi Azra. Şimdi Azra geliyor. Oo. Al bakalım bebeğini.
Bebek değil kıyaya.
Bebek değilmiş o, Clara'ymış arkadaşlar. Pardon Azra'cığım, özür dilerim. Yanlış mı söyledim ben? Yanlış söylemişim. Hadi bakalım çık. Elektrik çarptı Azra'yı. Azra, Clara, beni bekleyin tamam mı? Aşağı iniyorum, sizi oradan çekeceğim.
Neredeymiş benim bebeklerim? Neredeymiş? Neredeymiş Clara? Oo! Clara düştü Azra. Clara düştü. Clara düştü Azra. Hadi bakalım. Hoppa. Azroş. Al bakalım Clara'nı. Elektrik mi çarptı yine?
Saya tattı.
Bana da mı çarptı elektrik? Evet, bugün hava çok güzel. Biz de bugün parka çıkalım dedik. Değil mi Azra'cığım? Hadi bakalım. Yardım etmemi istiyor musun? Yardım edeyim mi? Clara'nı ben tutayım istersen. Ben tutabilirim Clara'nı.
Ay, ay, ay,
Düşüyor mu Clara? Düşme Clara.
ben
Hadi çık bakalım. Çık. Çık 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 çık. Clara'yı getiriyorum.
ya.
Clara'sı git. Nereden istiyorsun söyle bana. Nereden? Tamam. Geç oraya, beni bekle. Önce Clara arkadaşlar. Önce hep Clara. Clara bu sefer düşme ama. Clara düşme bu sefer. Clara tuttum. Azra tuttum Clara'yı, düşmedi. Hadi bakalım sıra Azra'da. <laughs> Azra düştü. <laughs> Azra düştü.
Babam burada.
Evet, salıncağa binelim mi Clara'yla? Hadi gel bakalım, bak salıncaklar burada Azra'cığım. Koş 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 koş. Koş salıncaklara.
Ya.
Clara'yı da mı bindirelim? Dur, yardım edeyim sana. Oturabilecek misin tek başına? Aferin Azra'ya. Aferin. Aferin kızıma. Benim kızım büyümüş ya. Büyümüş benim kızım ya. Ne yapalım Azra? Clara'yı ne yapalım? Azra. Oraya oturamaz Clara. Başka arkadaşlar bindi oraya. Dur bakalım. Azra Kuş ve Clara salıncakta. Azra mutlu musun? Eğleniyor musun anneciğim? Azra. Gözüne güneş geliyor Azra'nın. Güneş gözlüğümüzü unutmuşuz evde ya. Bir dahakine alalım Azra. Clara'yı düşürme sakın. Sıkı tut Clara'nı.
Ne oldu? Kolu ağrımış Azra'nın bebeğini tutmaktan. Pardon, Clara'yı tutmaktan arkadaşlar. Azra'nın kolu ağrımış. Yardım istiyor. Azra. Azra mutluluktan çığlık atıyor. <laughs> Azra çok hızlı sallanıyorsun. Yavaşlıyor ama. Azroş. Azra Kuş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Azra büyümüş arkadaşlar. Azra salıncağa kendi biniyor, kendi iniyor. Azra'cığım,
Annemin sayamadı.
karnım acıktı. Karnı acıkmış. O zaman bir yere geçelim, oturalım. Azra abur cubur yesin. Hadi bin arabana. Bin arabana Azra. Evet babası yardım et Azra'ya. Bin hadi bir yerde oturalım ya da arabada oturabilirsin. Arabanı bir yere çekelim, orada ye. Abur cubur istiyor arkadaşlar Azra. Hadi bakalım. Babası gölge bir yere geçelim. Clara yamuldu. <laughs> Clara trafik kazası geçirecek şimdi. <laughs> Clara yamulmuş.
Evet. Clara'yı tutuyoruz. Tekrardan.
Clara düşüyordu arkadaşlar.
Evet, oturdu Clara.
Azra'nın kankası. Hadi gel bakalım.
Baba diyordu, kıyamıyor.
Tamam ama senin arkadaşın. <laughs>
Araba tutuyor.
Hadi destek. Destek babası. Oradan. Evet. Nereye geçelim Azra? Gölge bir yere geçelim. Evet arkadaşlar. Parktaki eğlencemiz bitti. Eve dönerken bir de markete uğrayacağız. Azra'ya yine bir stok yapacağız. Abur cubur su. Hadi bakalım Azra, nerede yiyeceksin? Tamam. Burada yesin Azra. Bekle, ben vereceğim sana. Azra'cığım. Abur cubura başlamadan önce ne yaptın? Ellerimizi sildik. Kolonya sıktık. Ondan sonra abur cuburu yemeye başladık. Çünkü parkta oynadık. Değil mi Azra? Ellerimizi dezenfekte ettik arkadaşlar. Azra'cığım, Clara'na da mı yediriyorsun? O da mı acıkmış? Ay kıyamam. Yedir bakalım. Yedir bakalım, nasıl yedireceksin Azra? Clara'ya da yedir. Azra Kuş'un arkadaşı Clara.
Azroş.
Böyle böyle yap.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Lütfen abone olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Azra bay bay yap. Bay bay.